Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky.
Ayrı ayrı çok güzel mücadele veriyorsunuz. Müthiş gayretiniz harika. Sizi çok beğeniyorum. Şimdi tek yapmanız gereken biraz daha sahada ne yaptığınızı bilerek oynamak. Lina, potansiyelin çok yüksek. Biraz daha gösterebilirsin. Arel, harika performans sergiliyorsun. Biraz daha takım arkadaşlarına yardım edersen müthiş olacak. Alparsan, biraz hareketli olursan daha iyi olacak. Hepiniz çok iyisiniz. Bir, iki, tamam, gel. Tamam, gel. Gel. Çocuklar çok iyiydiniz. Hava soğuk, çok tutmayacağım. Müthiş bir mücadele sergiledik. Her zaman ne yapmamız gerekiyor? Ne olursa olsun takım için fedakarlık yapmamız gerekiyor. Saha içerisinde. Gel, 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 gel. Oo! Bir, iki, üç. Harikasınız çocuklar.
Evet. Merhaba, benim ismim Lina, soyadım Bayramgül. Juventus'ta oynuyorum. Şu an arkadaşlarımla beraber.
We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.